Güzellikler.
Merhaba, ben Birgül Bulut. elli sekiz yaşındayım. Peyzaj Mimarlığı Bölümü öğrencisiyim. Beşiktaş Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nde staj yapmaktayım. Kamuda otuz iki yıl görev yaptım. Bulunduğum ilde iki yıl peyzaj ve süs bitkileri okudum. Emekli olduktan sonra okuma hevesim hiç geçmedi. İzmir Demokrasi Üniversitesi'nde Mimarlık Fakültesi Peyzaj Mimarlığı bölümünde eğitime devam ettim. Üçüncü sınıfın yazında Beşiktaş Belediyesi'nin bana sağladığı bu staj imkanıyla Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün çok kıymetli müdürü ve çalışanlarıyla birlikte beş arkadaş stajımıza devam etmekteyiz. Staj süresi boyunca büro işlerinde ve alanlardaki sorunların belirlenmesi konusunda onlarla birlikte incelemelerde bulunuyoruz. Gelen talepleri, şikayetleri değerlendirmek üzere ilgilisine aktarıyoruz. Beşiktaş Belediyesi'ne ait fidanlıkta buradaki çalışmalara eşlik ederek buradaki bitkilerin bakımı, ilaçlanması, budaması ile ilgili bilgiler verilmektedir. Mevlana'nın bir sözü var. Okumak ruhun gıdasıdır, aklın ilacıdır. Ben de ona bir şeyi katarak zihnin merhemidir diyeyim. Okuma sevgisi bende çocukluktan beridir vardı. Eskiden alışveriş yaparken gazetelerden kese kağıdı yapılırdı. Beni bakkala gönderdiklerinde getirdiğim malzemeyi döker, kese kağıdını açardım, gazeteyi baştan aşağı okurdum. Ulu Önder Atatürk'ümüzün hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir ışığıyla devam ediyorum eğitimime. Mezun olduktan sonra yüksek lisans yapıp ilerleyen zamanlarda tabii ki bu birikimlerimi iyi bir şekilde geleceğe kalması için bitkiler ve doğa üzerine belgeseller hazırlayarak hem ülkeme hem gençlere hem geleceğe bir şeyler katmayı planlıyorum, amaçlıyorum. Okumak için de yarından tezi yok dedim, başladım ve bitiyor, okul bitmek üzere. Bana bu imkanı sağlayan Beşiktaş Belediye Başkanımıza, çalışanlarına sonsuz teşekkürlerimi sunarım. İyi günler.